Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem ulema-i kiram ve ilim yolunun kıymetli neferleri, 13 günde bu mübarek cami-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadislerini cem eden ve muteber hadis kitabı olan Sahih-i Buhârî baştan sonra hatmedildi. İşte bugün bu mübarek eserin müsnit muhaddisler huzurunda hatmedilmesi vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Onun binlerce mübarek sözünün yankılandığı bu mekanda adeta onun kokusunu alıyoruz. Aziz kardeşlerim, İslam'ı yaşamanın yolu Kur'an ve sünneti bilmekten geçer. Sünnet, Kur'an'ın tefsiri ve hayata tatbikidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşantısıyla Kur'an ahlakının hayata nasıl yansıtılacağını göstermiştir. Onun her bir sünnetini öğrenmek ve hayata tatbik etmek bizim için son derece kıymetlidir. Pirimiz, Şeyhimiz Mahmud Efendi Hazretlerimiz hem ders halkalarında hem de sohbetlerinde hadis-i şerifleri zikretmeyi çok sever, hadis ilimlerini öğrenmeye ve hadis-i şerif ezberlemeye bizleri teşvik ederdi. Kendisi de Buhari Şerif'ten ezberlediği hadisleri bir hafız titizliğinde unutmamak için tekrar ederdi. Onun ezberlediği hadisler Siracül Müttakin adıyla kitaplaştırıldı. Vefatının 3. senesinde onun adına tertip edilen bu mübarek mecliste onun hatırası olarak sizlere dağıtılacaktır. Mevla Teala'dan tazarruh ve niyazımız odur ki bu hadis meclisleri bu mübarek camide her sene yapılsın ve bu meclisler yalnız ülkemizden değil, dünyanın dört bir yanından gelen alimler ve talebelerin buluşma yeri olsun. Her sene daha da tekamül ederek geleneksel bir şekile bürünmüş olsun.
Bu kıymetli hadis meclisimizin tertip edilmesinde emeği geçen tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. İslam aleminin çeşitli diyarlarından bu meclisi teşrif eden kıymetli alimlere, camiyi dolduran tüm ilim taliplerine şükranlarımı sunuyorum. Kur'an ve sünnetin hayata tatbikini asırlar boyunca yaşayarak öğreten meşahi kiram efendilerimize ve vefatının seneyi devriyesi vesilesiyle burada toplandığımız Mahmud Efendi Hazretlerimize ve Hasan Efendi Hazretlerimize rahmet ve fevkat tecelliler niyaz ediyorum. Onların davasının bugünlere ulaşması için çalışan, hizmet eden tüm hocalarımızı ve geçmiş büyüklerimizi hayırla yad ediyorum. Bugün Efendi Hazretlerimizden bize emanet kalan bu mübarek tekkeyi ayakta tutan hocalarımıza, ihvan ve muhibban kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Allah'ımızın selamı, rahmeti ve bereketi cümlenizin üzerine olsun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.